Şu anne babalara efendim ne oluyor da ben bilmiyorum, çocuklarına kötü örnek oluyorlar. Halbuki bir anne baba çocuğuna her yönden örnek olması lazım. Onun cennete gitmesi için örnek olması lazım ve bütün fedakarlığı yapması lazım. Çocuğun bir tanesi gitti babasına dedi ki baba dedi biz dedi nasıl dünyaya geldik falan. Sorunca adam da ona dedi ki biz maymundan geldik oğlum dedi. Gayet rahat böyle. Çocuk da bir şey anlamadı yani. Oynadı zıpladı. Bir zaman sonra tekrar geldi dedi ki ya baba dedi sen bana öyle dedin dalga mı geçtin benimle? Biz maymundan mı geldik dedi. Maymundan geldik oğlum dedi biz. Efendim ondan sonra çocuk da gitti annesine dedi ki anne dedi bu babam ne diyor dedi ya. Ne diyor dedi oğlum. Biz maymundan gelmişiz diyor. Aa öyle mi dedi dedi sana. Öyle dedi anne dedi. Oğlum dedi. O dedi babanın sülalesi dedi. Bizimle bir alakası yok yavrum. Senle benimle bir alakası yok dedi. İyi dedi kadın yani. Aman ya Rabbel Alemin. Ne babalar var ne anneler var. İyi bir anne, iyi bir baba inşallah cennette. Hanımlar Hazreti Fatma'ya, Hazreti Hatice Kübra'ya, Meryem Valide'ye komşu olacak. İyi babalar Hazreti Ebubekirlere, Hazreti Ömerlere, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem örnek efendim komşu olacak. Allah evlatlarımıza, torunlarımıza iyi örnek olmayı hepimize nasip eylesin inşallah.